Bak.
Neydi, kuru fasulye miydi amına koyayım?
<laughs> Berke'nin sesi çıkmıyor abi. Berke bunun sorumlusu ya.
Belki oyunda amına koyayım.
O şey var ya, Habertürk yayınında mı ne arıyorlar ya kim osurduğunu.
Kulaklarım folloş oldu.
O Habertürk yayınındaki adamlar arıyorlar ya.
Of.
Herkes kamera açsın. Bulalım kim osurduğunu.
Long var, long.
Girme girme.
Kamera açayım.
Girme.
Ya.
İçinden su.
Girme.
Kamera açayım. Osuranı bulalım.
Of.
Osuranı bulalım. Osuranı bulalım. Kamera, herkes kamera açsın.
Kes ya.
Of.
Kamera açsın.
Ekrana tükürdüm amına koyayım.
Dur atacağım onu. Habertürk.